Gençler merhabalar. Evet, T Y T iki bin yirmi beş problemler kampıyla birlikteyiz tekrar. Sorular tamamen bana ait, çok orijinal, çok öğretici sorular seçtim sizin için. Evet, ankette tamamen ÖSYM tarzı ve zor sorular istemişsiniz. Ben de arkadaşlar soru seviyelerini ve müthiş pratikler vereceğim. Böyle sırtınıza yaslanın. Bilgisayar mı, tablet mi, telefon mu, her ne varsa güzel bir şekilde arkadaşlar çözüm yöntemlerime bakın. Güzel bir hikaye olsun diyorum sayı problemleri ile ilgili. Şimdi birinci sorumuz arkadaşlar. Bir okuldaki kız ve erkek öğrenciler bir kampa gitmek için her biri işte bu kadar yolcu kapasiteli araçlardan beş tanesini tamamen doldurmuş arkadaşlar. Şimdi bunların beşi dolmuş, doğru mu? Evet. O zaman arkadaşlar şuraya bakacağız. Burada peki kaç tane araç var? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Demek ki bir tanesi kullanılmamış. Peki diyor ki geziye katılan kızların sayısı erkeklerin sayısının dört katıdır. Şimdi arkadaşlar buraya dikkat etmemiz gerekiyor. Bakın kızlar var, erkekler var. Şimdi kızların sayısı erkeklerin dört katı olduğuna göre mesela siz erkeklere x derseniz dört x tane kız katılmıştır ve toplamda da beş x kişi bu kampa katılmıştır. Biz x'in tam sayı olduğunu biliyoruz çünkü x bir erkek sayısı. Dolayısıyla gelin şunları bir toplayalım arkadaşlar. Kaç yapacak? İyi bakın. on beş, on yedi de burada otuz iki, otuz iki de burada altmış dört, on altı burada seksen, kırk üç ekledim yüz yirmi üç, on sekiz ekledim yüz kırk bir kişi var arkadaşlar. Yani bir tanesini çıkartacağız, beşin katı olacak. O zaman arkadaşlar bakın on altı gözüme çarpıyor. on altıyı çıkartırsanız geriye yüz yirmi beş kişilik arkadaşlar kapasite kalır ve yüz yirmi beş de beşin katıdır. Çünkü ben katılanların beşin katı olduğunu biliyorum. Bu durumda beş x yüz yirmi beş, x yirmi beş yapar. Diğer hangisini çıkartırsanız çıkartın beşin katı çıkmaz arkadaşlar. X yirmi beş. Zaten bize de erkek sayısı soruluyor. Cevap B'dir. Evet, çözüm yöntemleriyle veriyorum size arkadaşlar. Kendi kitabımdan aldığım sorular. Şimdi bir konferans salonundaki koltukların dizilişi arkadaşlar gösterilmiş. Şimdi birinci sıraya baktığımızda birden n'e kadar arkadaşlar koltuk var. İkinci sırada işte n artı birden gitmiş. Bakın birinci sırada n tane, ikinci sırada son sıra iki n'dir. Yedinci sırada da yedi n olacaktır.
Şimdi otuz iki numaralı koltuğun önünde, arkasında, solunda ve sağında eşit sayıda koltuk olduğu söyleniyor. Hocam ne demek istiyor? Evet. Bakın ne demek istiyor bu adam? Bu adam benim arkadaşlar. Ben size problemleri anlatırken de söyledim. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şimdi şunları düşündüğümüzde yani dokuz tane koltuk olsun üçerli sıra halinde. Şimdi dikkat ederseniz önünde, arkasında, sağında ve solunda eşit sayıda koltuk olan koltuk ortadaki koltuktur. Ortadaki koltuğa baktığınızda arkadaşlar bakın sekiz ile ikiyi toplayın on, yarısı beş. Çapraz bakın dokuz ile biri topla on, yarısı beş. yedi ile üçü topla on, yarısı beş. altı ile dördü topla on, yarısı beş. İşte arkadaşlar bu koltuk o koltuk. Yani ne diyorsun hocam? Diyorum ki elimde şu anda çapraz olanların bilgisi var. Yani bir ile yedi n'i toplayıp ikiye böldüğümüzde otuz iki olmalı. Bu durumda yedi n'in altmış üç olması gerekir. N buradan dokuzdur arkadaşlar. Toplam koltuk sayısı istenmiş. Yani yedi n istenmiş. O zaman n yerine dokuz yazarsak altmış üç tane koltuk olduğunu buluruz. Bakın pratik yöntemlerle çözüyorum. Bakış açınızı değiştirmeye çalışıyorum. Evet, bu soru arkadaşlar ÖSYM'de iki bin yirmi birde geldi sanırım. iki bin yirmi birde gelen en ağır sorulardan biriydi. Ben de soruyu arkadaşlar değiştirdim. Çünkü ÖSYM tarzı sorulara aşina olmanız lazım ve kendi kitabıma ÖSYM tarzı böyle bir soru aldım. Soru arkadaşlar birebir ÖSYM'nin sorusunun neredeyse aynısı. Şimdi bir yazılım şirketinde bunu arkadaşlar anlamak gerekiyor. Bu sorunun en önemli yeri şu paragrafı zaten. Esnek çalışma sistemine geçilmiş ve çalışanlardan bazıları iki günde, bazıları iki günde bir ya da üç günde bir işe geliyormuş. Bakın çalışanların arkadaşlar ilk beş gün geldiği sıra verilmiş. Bakın birinci gün var elimde, ikinci gün var, üçüncü, dördüncü ve beşinci gün var. Şimdi ben bunu böyle yazdıktan sonra şunu söylüyorum. Şöyle. Şimdi bazıları ise arkadaşlar üç günde bir işe gelmişler. Şimdi öncelikle iki günde bir işe gelenleri bir inceleyelim. Şimdi iki günde bir işe gelenler arkadaşlar ya pazartesi günü yani birinci gün gelecekler. Yani atıyorum on yirmi kişi var bu kampta. on üç kişi iki günde bir geliyor. yedi kişi üç günde bir geliyor. Bu iki günde bir gelenlerin arkadaşlar on kişisi işte pazartesi, çarşamba, cuma geliyor. Geri kalan üçü de perşembe ve salı geliyor. Bu mantıkta. Yani iki günde bir gelenlerin bir kısmı arkadaşlar bakın A A kişi pazartesi gelirse çarşamba da gelir, cuma da gelir. İki günde gelmek zorundalar. Ya da iki günde bir gelenler salı günü gelmişse perşembe günü de işe gelmek zorundalar. Bu şekilde iki günde bir gelenleri yazdım. Şimdi üç günde bir gelenler var arkadaşlar. Yani pazartesi günü gelmişse kesinlikle bir de perşembe günü, yani üç gün sonra gelecek. Ya da salı günü gelmişlerse cuma günü geleceklerdir. Şimdi arkadaşlar burada dikkat etmemiz gereken nokta, iyi bakın. bir ikinci gün gelenlerin toplamı A B C D, dört ve beşinci gün gelenlerin toplamı A B C D. Yani birinci gün gelenlerin sayısı otuz beş. Bakın sırayla verilmiş. İkinci gün gelenler otuz yedi. Şurası kırk iki. İşte arkadaşlar atıyorum. Şurası otuz iki ve arkadaşlar dikkat ederseniz bu toplamla bu toplamın eşit olması gerekiyor. Arkadaşlar burası yetmiş iki ise buranın da yetmiş iki olması lazım. Yani kırk kişi kaldı arkadaşlar. beşinci gün işe gelenlerin sayısı. Evet, bir sonraki sorumuz. Bütün sorular özel soru arkadaşlar. Hepsini de çok özel taktiklerle çözeceğim. Dikkat edin. Güzel bir şekilde dinleyin. Kalem ve silgi almak için kırtasiyeye giden Aslı beş kalem ve dört silgi için A lira uzatıyor. Aslı arkadaşlar beş kalem alıyor, dört tane de silgi alıyor. Kırtasiyeye A lira veriyor. Bakkal ne diyor? Pardon, bakkala gidiyor. Şimdi o ne diyor? on iki lira daha verir misin? Yani on iki lira daha verirsen beş kalemle dört silgi alabilirsin diyor. Ya da kalemlerden ikisini bırakman gerekiyor. Yani üç kalem alman gerekiyor. Silgilere karışma. A lira yeterlidir diyor. Bu durumda taraf tarafa çıkartma yaptığımızda arkadaşlar bakın silgiler gider. Burada iki kalem kalır. A'lar gider, on iki kalır. Buradaki bir kalemin fiyatının altı olduğunu buluruz. Şimdi kalem ve silgilerin birim fiyatı tam sayı olduğuna göre Aslı'nın en az kaç lirası var? Şimdi arkadaşlar Aslı'nın A lirası vardı. A liranın biz dört silgi ve üç kalem olduğunu söyledik. Kalemi altı bulduk. Burası on sekiz. Silginin fiyatının tam sayı olduğunu biliyorum. En az olması için bir lira dedim. dört kere bir de buradan aldım. Yani yirmi iki lira Aslı'nın parasının en küçük değeri olur. Arkadaşlar iyi takip edin. En güzel soruyu en sona sakladım. Son bir iki soru çok çok orijinal. Güzel bir şekilde takip etmenizi istiyorum.
Evet, Üzeyir her sayfasında eşit soru bulunan yirmi beş yapraklı bir test kitabındaki, arkadaşlar her sayfasında derken burada da yirmi beş yapraktan bahsediyor. Bir yaprakta iki sayfa vardır. Yani birinci sayfa, ikinci sayfa yirmi beş yaprak varsa elli sayfalık bir test kitabıdır arkadaşlar. Buna dikkat etmeniz lazım. yirmi beş yaprak elli sayfa yapar. Şimdi tüm soruları birinci sayfadan itibaren çözüyor ve her sayfada eşit soru var arkadaşlar. Her sayfada x tane soru olsun. Bakın hemen değişkeninizi belirleyin. Eşit sayıda soru varsa o zaman onları da belirledim. Birinci sayfadan itibaren sırayla çözüyor. Üzeyir on üçüncü sayfanın üçüncü sorusunu çözdüğünde ne demek arkadaşlar? on iki tane sayfayı bitirmiş. on üçüncü sayfaya gelmiş. Burada da üç tane soru çözmüş. Yani burada çözdüğü soru sayısı on iki x. on üçüncü sayfadan da üç tane çözdü. Toplam bu kadar soru çözdü ve bu sorular tüm soruların yüzde yirmi beşidir diyor. Arkadaşlar tüm soruların sayısı ne? Bir sayfada x tane varsa elli sayfada da elli x tane soru olur mu? Olur hocam. O zaman bunun yüzde yirmi beşi dörtte biridir. Yani on iki buçuk x olmak zorunda. Şimdi on iki x'i bu tarafa atarım. Yarım x kalır. Yani x bölü iki üç olur. X'in buradan altı olması gerekir. O zaman tüm sorularımızın sayısı da elli çarpı altıdan üç yüz tane soru vardır. Üzeyir iki yüz kırkıncı soruyu çözdüğünde arkadaşlar iki yüz kırk tane soru çözdük. Toplamda da üç yüz tane soru var. iki yüz kırk üç yüzün yüzde kaçıdır? Bakın arkadaşlar altıya böldüm dört, altıya böldüm beş. Yani bir şeyin beşte dördü demek yüzde sekseni demektir. Yani bunları yirmi ile genişletirseniz bakın yirmi ile çarpın, yirmi ile çarpın yüzde seksen yapar. Cevap Adana'dır. Evet, çok güzel bir soru arkadaşlar. Bakın bir perdeci kolay ölçüm yapmak için çırağından bir metre uzunluğunda bir tahta parçasını yaptırmasını istiyor. Fakat çırak yanlışlıkla seksen santimetre uzunluğunda bir tahtacıyı bulup perdeciye getiriyor. Bu perdeci gerçekte boyutları dört ve on iki olan dikdörtgen şeklindeki perdeyi çırağın yaptırdığı arkadaşlar tahtaya göre hesaplamış ve müşterisine satmış. Perdenin metrekare fiyatı yüz yirmi lira olduğuna göre bu müşteriden ne kadar fazla almıştır arkadaşlar? Aslında işi hileye giriyor. Yani bir metre hesaplayacağına seksen santim hesaplıyor sürekli. Bu durumda arkadaşlar şimdi bu perdenin gerçek boyutlarına bir bakalım. Her şeyi santimetreye çevireceğim. Çünkü seksen santimetrelik bir arkadaşlar elimizde tahta cetvel var. Dolayısıyla burası dört yüz santim, burası da bin iki yüz santimdir. Şimdi Bunun arkadaşlar gerçek boyutları on iki kere dört kırk sekiz metrekare yapar. Gerçek boyutları bu olan perdeden bahsediyorum. Şimdi bu perdeci arkadaşlar nasıl ölçüm yapacak ama ölçümleri yani dört yüz santim, bakın perde aynen duruyor. Ama o bir metre hesapladığını düşünüyor. Aslında seksen santim uzunluğunda bir tahta parçası kullanıyor. Şu perdenin enini kaç kere de ölçer? Bakın dört yüzü seksene bölerseniz burayı beş metre diye ölçer. Çünkü elindekinin bir metre olduğunu zannediyor. Oysa seksen santim. Aynı şekilde bin iki yüzü de seksene bölersek arkadaşlar buradan da böyle gider. on beş olduğunu görür. Çarparsak yetmiş beş metre karelik bir fiyat verir. Peki aslında gerçekte kırk sekiz metrekareydi. Perdeci yetmiş beş metrekare hesapladı. Aslında yetmiş beşten kırk sekizi çıkartırsak yirmi yedi metrekarelik bir fazlalık hesaplama var. E bunu da yüz yirmi liradan metrekaresini sattığına göre bu kadar fazla para almıştır. Yani yirmi yedi ile on ikiyi çarpacağız. iki kere yedi on dört, iki kere iki dört beş, bir kere yedi yedi, bir kere iki iki. Bakın dört, yedi, beş, on iki, üç yüz yirmi dört. Bir sıfırda attığımız zaman üç bin iki yüz kırk T L fazla almıştır. Evet, şimdi geliyorum bence en güzel soru, en kaliteli soru. Çok güzel bir şekilde takip etmenizi istiyorum. Şimdi arkadaşlar bir geziye katılan seksen beş öğrenciden elli üçü anne veya babasından en az biriyle birlikte gitmiş. Kalan öğrenciler ise geziye tek başına katılmış. Annesi olmadan katılan kırk üç kişi, babası olmadan katılan elli bir kişi ise hem annesi hem de babasıyla birlikte katılan kaç kişi vardır? Şimdi arkadaşlar bakın seksen beş kişi var. elli üçü anne veya babadan, babayla gelmiş. An, ya yalnız anneyle gelmiş olabilir. Yalnız babayla gelmiş olabilir. Anne ve babayla gelmiş olabilir. O zaman üç durum var. elli üç kişi ya anne ve babayla gelmiş, ya babayla gelmiş ya da anneyle gelmiş. Bakın anne ve babayla gelenler, sadece babayla gelenler, sadece anneyle gelenler. Yani en az anne veya babasıyla biriyle, biriyle gelmiş sonuçta bu elli üç kişi. O zaman otuz iki kişi ise arkadaşlar bu geziye tek başına katılmış. Geriye kalan, çünkü seksen beşten elli üçü çıkarttım. otuz iki kişi ne annesiyle gelmiş ne babasıyla gelmiş arkadaşlar. Şimdi annesi olmadan katılanlar, annesi olmadan katılanlara bakın kırmızıyla gösteriyorum. Burada anne var, burada anne var, burada yok ve burada yok arkadaşlar. Tek başına katılanlarda da anne yok. Sadece babayla gelenlerde de anne yok. İşte bunların toplamı kaç? kırk üç. O zaman otuz iki ise sadece babayla gelen on bir kişidir.
Aynı şekilde babası olmadan katılan. Şimdi arkadaşlar babası olmadan katılanlara bakacağız. Bakın burada maviyle göstereceğim. Baba var, baba var. Tek katılanlar veya anneyle gelenler babasız katılmıştır. elli bir olduğuna göre otuz ikisi burada. O zaman on dokuz kişi de sadece anneyle gelmiştir. Şimdi toplam elli üç olacak arkadaşlar. on dokuz, on bir ile topladığımda otuz olacak ve elli üç olması için anne ve babayla gelenlerin toplamının yirmi üç olması gerekir. Cevap C'dir. Bu şekilde olaya yaklaşırsanız en zor soruları arkadaşlar çözebilirsiniz. İşte sizlere tamamen ÖSYM tipi mantık geliştirici ve pratiklerle bir problemler kampının sayı problemler dersi. Bundan sonra sayı problemlerinden yine böyle sorularla devam edeceğim. Beğenmeyi unutmayın lütfen. Bu kanalı keşfe düşürün diyorum. Bundan sonraki dersimizde arkadaşlar tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.